Evet, bütün mahlukat, yaratılan her şey Allah'ı tesbih ediyor, Allah'a ibadet ediyor. Keşke benim bu kadar servetim olmasaydı da çocuğumun tükürük bezleri çalışsaydı. Peki kimdir bu kamil insanlar ve melaike-i mukarrebin? Elimden gelseydi bütün peygamberlerin ibadetlerini ben de yapar sana takdim ederdim. İşte niyet bir namazı milyon namaz yapıyor. Evet, başlık kesinlikle abartı değil, hatta az bile kaldı. Yani aslında bir namazı milyon namaz, sınırsız yapmanın sırrı diye bir başlık bu anlatacağımız konuya tam düşer. Emin olun, siz bu videoyu izledikten sonra diyeceksiniz ki keşke bu videoyu daha önce izleseydik, keşke namazlarımızı hep böyle kılsaydık, keşke bu manaları daha önce bilseydik diyeceksiniz. Meseleyi daha iyi anlama noktasında bir temsil ile giriş yapalım. Bir zat düşünün, bir padişahın huzuruna elinde çok cüz'i, küçük 5 kuruş değerinde bir hediye ile gidiyor. Ve bakıyor ki padişahın yanında makbul adamlardan gelmiş milyonlar değerinde hediyeler var. Şimdi bu zat birden şöyle diyor. Diyor ki ey padişahım, o makbul zatlardan gelen hediyelerin hepsini ben kendi namıma sana takdim ediyorum. Eğer elimden gelseydi, eğer imkanım olsaydı ben de bunlar kadar sana hediyeler getirecektim. Çünkü sen onlara hem daha fazlasına layıksın. İşte hiç hediyelere muhtaç olmayan bu padişah halkının sadakat derecesine ve hürmet derecesine binaen hediyeleri kabul ettiği için bu zatın bu güzel niyetini, bu güzel itikadını aynen olmuş gibi onun hediyesini kabul eder. Aynen bu misal gibi. Aciz olan bizler namazda, teşehhütte, oturuşta diyoruz ki ettehiyyatu lillah. Yani Ya Rabbi, bütün mahlukatın yapmış oldukları ibadet hediyelerini ben kendi namıma sana takdim ediyorum. Çünkü sen onlara hem daha fazlasına layıksın. İşte bakınız, ettehiyyatu lillahi manasının içerisinde bütün mahlukatın, başta hayat sahipleri olan insanlar, melekler, cinler olmak üzere bütün hayat sahiplerinin yapmış oldukları ibadetleri biz bu niyetle namazımızın içerisine koyup Rabbimize takdim ediyoruz. Bakınız Miraç gecesinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktığı zaman selam yerinde ettehiyyatu lillahi diyor. Ya Rabbi, ben bütün mahlukatın ibadetleriyle geldim. Onların yapmış olduğu ibadetleri şu anda sana takdim ediyorum. Bakın bu bize Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan miras kalmış. İşte biz bu mirası namazda ettehiyyatu lillah deyip içerisine bütün mahlukatın ibadetlerini koyarak kendi namımıza Rabbimize takdim ediyoruz. Evet, bir namaz bütün mahlukatın ibadetleri kadar namazı ihtiva etmiş oldu. Ayet-i kerimede ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi sırrı var. Yani hiçbir mahluk yoktur ki Allah'ı tesbih etmesin. Evet, bütün mahlukat, yaratılan her şey Allah'ı tesbih ediyor, Allah'a ibadet ediyor. İşte halife-i ruhi zemin olan her bir insan da bu mahlukatın yaptığı ibadetleri namazımızın içerisinde dahil ederek Allah'a takdim ediyoruz. Şimdi oldu mu bir namaz, binler namaz. İşte bakın, müminin niyeti amelinden hayırlıdır sırrı tam da buraya bakıyor. Yani niyetten kazanma. Evet, niyetimizin içerisinde koyduğumuz bu kadar ibadet bizim ibadetimizmiş gibi Rabbimize takdim edebiliyoruz. Bazen de aklımıza şöyle geliyor ya, biz aciziz. Cenab-ı Hakk'ın hadsiz nimetleriyle donatılmışız. Her tarafımız nimet. Peki bu hadsiz nimetlere karşı şu cüz'i az olan namazımızla nasıl mukabele edeceğiz? Yani Cenab-ı Hakk'ın bize ihsan etmiş olduğu hadsiz hediyelerin ücreti bizim cüz'i olan namazımız olmamalı diyoruz bazen. Evet, hadsiz nimetlerle donatılmışız. Şu vücuttan başlayarak göz, kulak, kalp, akıl ve hadsiz duygular, yiyecekler, güneş bizim için, bütün hayvanlar bizim için, bitkiler bizim için, kainat bizim için arkadaşlar. İşte bu kadar hadsiz nimetlerin ücretini bazen diyoruz ya, bu kadar az ve cüz'i olan namaz olmamalı. Nimetlerden bir tanesine bir örnek vermek istiyorum. Bizim arkadaşlardan birisinin oğlunun tükürük bezleri çalışmıyordu. Ağzına küçük küçük spreylerle su damlatıyorlardı. Bir gün ben yokken aynen şöyle demiş.
My Rahle kar amacı gütmeyen bir kuruluş. Videolarımızı sadece Allah rızası için ve sizlere faydalı olalım diye yapıyoruz. Dikkat ettiyseniz bunun için reklam almıyoruz ve almayacağız. Arkada müthiş bir ekip ve emek var. Sizler de abone olup like atarak ve videoları arkadaşlarınızla paylaşarak bu hakikatlerin daha çok insana ulaşmasına vesile olup bize destek olabilirsiniz. Unutmayın ki vesile olan yapan gibidir. Abone ol butonu hemen şurada. Tıkla ve vesile ol. Aynen şöyle demiş. Maddi durumu da iyi olan bir abimiz. Keşke benim bu kadar servetim olmasaydı da çocuğumun tükürük bezleri çalışsaydı. Bakınız, hadsiz nimetlerle donatılmışız. İşte bu nimetlerin karşılığında insan diyor ki Rabbime ne takdim etmeliyim? İşte Peygamberimizden bize miras kalan ettehiyyat kelimesi bunların tamamını içine alıyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın hadsiz nimetlerine külli bir niyet ve hadsiz bir itikatla mukabelede bulunmanın yolu ettehiyyatu lillahidir. Bakınız devamında Miraç gecesinde el mübarekat var. Bu kısım Şafii mezhebinde var ama Hanefi mezhebinde yok. Ne demek el mübarekatu? Yani bize barekallah dedirten bütün tohumlar, bütün çekirdekler, daneler, yumurtalar, bunların hepsinin ibadeti el mübarekat kelimesinin içerisinde var. Biz de namazda el mübarekatu lillah deyince bunu kendi namımıza, Rabbimize takdim ediyoruz. Hani bir tane tohum ekeriz 1000 olur ya, bir mısır tanesini düşünün. Bir ekiyorsun 1000 mısır oluyor. Bir buğdayı ekiyorsun 1000 buğday oluyor. Bir incir çekirdeğini dikiyorsun milyon incir çekirdeği oluyor ya. İşte bir namazımız el mübarekat kelimesiyle milyon namazlara dönüşebiliyor. Peki devamı es-salavat, yani bütün ziruhun, yani ruh sahiplerinin ibadetlerini, yapmış olduğu ibadet hediyelerini Ya Rabbi ben kendi namıma sana takdim ediyorum. Yani bütün meleklerin, bütün cinlerin, bütün ruh sahiplerinin yapmış olduğu ibadetleri biz kendi namımıza, Rabbimize takdim ediyoruz. Sayısız melekler, sayısız cinler ve ruhanilerin yaptığı ibadetleri es-salavat kelimesinin içerisine koyarak Rabbimize takdim ediyoruz. Ve sonuncusu et-tayyibat kelimesi. Bütün kamil insanlar ve melaike-i mukarrebinin ibadetlerini de biz kendi namımıza bu niyetle et-tayyibat kelimesinin içerisine koyarak Rabbimize takdim ediyoruz. Peki kimdir bu kamil insanlar ve melaike-i mukarrebin? Evet, Cebrail aleyhisselamın, Mikail aleyhisselamın, İsrafil aleyhisselamın, Azrail aleyhisselamın bütün yapmış olduğu ibadetleri aciz olan bizler Rabbimize takdim edebiliyoruz. Ne kadar güzel değil mi? Ne kadar hoş bir mana. Peki bütün kamil insanlar, yani bütün peygamberlerin 100.000'den ziyade gelmiş bütün peygamberlerin ibadetlerini Ya Rabbi ben kendi namıma sana takdim ediyorum. Çünkü sen ona layıksın. Elimden gelseydi bütün peygamberlerin ibadetlerini ben de yapar sana takdim ederdim. Bütün evliyaların, asfiyaların, İmam-ı Rabbanilerin, İmam-ı Gazalilerin, Abdülkadir Geylanilerin milyon evliya gelmiş arkadaşlar. Bütün onların ibadetlerini de ben kendi namıma sana takdim ediyorum. Ve en önemlisi, en kamil insan, Allah'ın Habibi olan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da yapmış olduğu bütün ibadetleri Ya Rabbi ben ettayyibat kelimesinin içerisine koyarak sana o niyetle takdim ediyorum. Bu niyetle bu güzel kapıyı bize açan Rabbimize hamdü senalar olsun. Yoksa bizim cüz'i olan namazımızla bu hadsiz nimetlerin şükrünü eda edemezdik. Ama bakın Rabbimizin rahmetine, merhametine bakın ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın riyasetinde, reisliğinde bize ne kadar güzel bir kapı açmış. Bütün mahlukatın, gelmiş geçmiş bütün insanların, bütün meleklerin, bütün cinlerin, bütün ruhanilerin ibadetlerini bize takdim etmenin yolunu namazın içerisine koyan Allah'a hamdü senalar olsun. İşte kardeşlerim, işte bakın bir namazımız milyon namaz kadar oldu mu kardeşlerim? Onun için bu manaları sık sık tekrar edelim ki tahiyyatta oturduğumuzda ettehiyyat deyince, el-mübarekat deyince, es-salavat deyince, ettayyibat deyince bu mana mutlaka tefekkür alemimize, zihnimize, aklımıza gelsin. Çünkü niyet önemlidir. İşte niyet bir namazı milyon namaz yapıyor. Sizler de ibadetlerinizde bu niyetleri kastederek Rabbinize ibadet edebilirsiniz. Kardeşlerim, bu manayı bilmeyen binlerce insan, çevrenizde onlarca kişi var. Siz bu manayı öğrendiğiniz gibi çevrenize de bu manayı aktarmakla da mükellefsiniz. Onun için bu videoyu çevrenizdeki insanlarla mutlaka ama mutlaka paylaşın. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. WhatsApp durumunuza koyun ki insanlar böyle külli ibadete sahip olsunlar. Allah'a emanet olun.